Bugün sadece kopyala ve yapıştır kullanarak online gelir sağlayacağınız bir web sitesi göstereceğim. Bugün kullanacağımız web sitesinin Trustpilot skoru 4.6 ve 1859 yorum almış. Bu web sitesine kayıt olmak tamamen ücretsiz ve güvenebilirsiniz. Bu web sitesine girmeden önce bilmen ve grup kurulumunu yapman gereken bir web sitesi var. İnternet üzerinde soru sorabileceğiniz ve soruları cevaplayabileceğiniz oldukça popüler Quora isimli bir web sitesi var. Tabii ki de bugün Quora'yı soru sormak veya cevaplamak için kullanmayacağız. Bugün Quora'yı çok farklı bir şekilde kullanacağız. Quora.com'a gelip sağda solda veya bir yerlerde kaydol butonu olacak. Butona bastığınızda doldurması bir dakikadan az sürecek form sayesinde tamamen ücretsiz üyeliğinizi başlatabileceksiniz. Kayıt yapıp giriş yaptığınızda karşınıza diğer sosyal medya platformlarında olduğu gibi ana sayfa akışınız çıkacak. Ana sayfa akışında insanların sorduğu soruları ve cevapları göreceksiniz. Ama biz Quora'yı alanlar oluşturmak için kullanacağız. Alanlar aynı Facebook'taki gruplara benziyor ve diğer insanlarla bağlantı kurabiliyorsunuz. Bu gruplarda aynı ilgi alanına sahip kişiler var. Spaces butonuna basıyorum. See All Spaces butonuna tıklıyorum. Sayfamız açılır açılmaz Create a Space butonuna basmadan önce birazdan göreceğiniz web sitesinde çeşitli kategorilerdeki ürünler sayesinde günlük 30 dakikalık çalışmayla kendi online işinizi kurup sürekli pasif gelir sağlayabileceksiniz. Eğer gösterdiğim adımları dikkatlice izleyip kendinizi alanlar oluşturmayla ilgili geliştirirseniz tahmin edemeyeceğiniz gelirlere ulaşabilirsiniz. Şimdi Create a Space butonuna tıklayın. Name yazan yere alanımızın adını gireceğiz. Alanımızın adı bizim seçtiğimiz kategoriyle alakalı olacak. Yani kilo verme ile ilgili çalışıyorsak alanımızın adı kilo verme ile alakalı olacak. Eğer sağlık, futbol, güzellik veya oyun gibi konularla ilgileniyorsanız alanınızın adını buna göre belirleyebilirsiniz. Ben kilo verme ile alakalı bir alan açacağım. Bu yüzden alanımın adını Best Weight Loss Space diye belirledim. Aşağıdaki kısma alanınızın tek satırlık açıklamasını yazabilirsiniz. Done butonuna tıkladığımda artık alanı oluşturmuş oluyorum. Alanımızda kendi sorularımızı sorabilir ve cevaplayabiliriz. Quora kopyala yapıştır içerikleri kabul ediyor. Böylelikle alanınıza kolayca içerik sağlayabiliyorsunuz. Alanınıza oluşturduğunuz içerikler sizin için online gelir oluyor. Bunu birazdan göstereceğim. Ben kendi seçtiğim kategoriyle alakalı bir içerik yükleyeceğim. Siz de şimdi beni izleyerek ne yapmak istediğimi iyi anlayın ve zekanızı kullanarak seçtiğiniz kategorilerde sonuca ulaşın. Alanımıza içerik oluşturmadan önce online işimizin güvenilirliğini test etmek için similarweb.com adresine geldim. Bu araç sayesinde Quora'nın aylık trafiğini görebiliyorum. Yani ayda kaç kişinin Quora'yı ziyaret ettiğini görüyorum. Eğer internet üzerinde online gelirle alakalı bir web sitesiyle karşılaştıysanız güvenilirliğini test etmek için aylık web sitesi ziyaretçi sayısına bakabilirsiniz. Arama kısmından Quora.com'u arattığımda Quora'nın aylık 544 milyon ziyaretçi trafiği olduğunu görüyorum ve geçtiğimiz ayları da görebiliyorsunuz. Sağ kısımda ziyaretçilerin hangi ülkelerden olduğunu görüyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Kanada ve Avustralya gibi üst düzey ülkelerin Quora'yı daha sık ziyaret etmesi bizim online işimiz için muhteşem bir potansiyel. Şimdi ihtiyacımız olan şey alanımız için seçtiğimiz kategorideki içerikleri bulmak. Bunun için tamamen ücretsiz ve herkesin kullanmasına izin verilen bir web sitesine gidiyorum. plrplr.com. İçinde binlerce ücretsiz makale bulunan bir platform.
Buradaki makaleleri alanımıza içerik olarak ekleyeceğiz ve bu sayede istediğimiz hedef kitlenin alanımızı ziyaret etmesini sağlayacağız. Sağ taraftaki menüde seçtiğimiz kategoriyi bulabiliriz. Yüzlerce kategori var. Arabalardan bebeklere kadar dilediğiniz kategoride çalışırken işiniz çok kolaylaşacak. Ben buradan kilo verme konusunu seçiyorum ve Quora'ya koyabileceğim makaleyi bulmaya çalışacağım. Şurada yağ yakmak ve kalori yakmak arasındaki farkları anlatan bir makale var. Bunu seçiyorum. Ve bu makaleye uygun bir soru bulmam gerekiyor. Çünkü Quora alanımızda bir soru soracağız ve cevabını bu makaleyle vereceğiz. Quora'ya dönüyoruz. Make your first butonuna basıyorum. Soru kısmına ilk sorumuzu soracağız. Benim ilk sorum yağ mı yakmalıyım yoksa kalori mi olacak? Sor butonuna bastığımda sorumuz yayınlanacak. Write your answer kısmına bulduğumuz makaleyi yapıştıracağız ve cevaplayacağız. Böylelikle birisi Quora'da bizim sorumuzu gördüğünde profesyonel cevabımızı da görecek. Bu sayede grubumuz daha fazla trafik alacak ve yeni insanlar katılacak. Her oluşturduğumuz soru ve cevapları görebilecekler. Biz de verdiğimiz cevapların içinde ürün reklamı yapacağız. Bu ürünler tabii ki de seçtiğimiz kategoriyle alakalı ürünler olacak. Şimdi Digistore24.com adresine geliyoruz. Bu site tamamen ücretsiz ürün pazarlama platformudur. İçinde farklı kategorilerde binlerce ürün bulabilirsiniz. Ürünlere ulaşabilmek için kaydol butonuna basıp 60 saniyeden kısa sürecek kayıt işlemini gerçekleştiriyoruz ve giriş yapıyoruz. Sağ taraftaki Marketplace butonuna basın, ardından tüm teklifleri göster butonuna basın. Sol taraftaki menüden seçtiğiniz kategorideki ürünleri bulabilirsiniz. Ben fitness'ı seçiyorum. Karşıma ürünler çıkıyor. Sağ tarafta ürün satışı başına kazanacağınız tutar yazıyor. Bu ürün sizin tanıtımınızla satılırsa 26 dolar kazanacaksınız. İşin en güzel yanı ürün satılırken hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Herhangi bir web sitesine veya ürünü kargolamanıza gerek yok. Sadece burada sizin için oluşturulan referans linki ile ürün satılırsa 26 dolar kazanıyorsunuz. Referans linkini kopyalıyoruz ve bitly.com adresine geliyoruz. Referans linkimizi bu alana yapıştırıyoruz. Shorten butonuna basıp linki kopyalıyoruz. Böylelikle referans linkimiz daha kısa gözüküyor. Alanımıza dönüp yeni bir şeyler yaz kısmına gelip bulduğumuz makaleyi kopyalıyoruz, yapıştırıyoruz. İlk satırdan sonra buraya en iyi kilo verme ürünü yazıp kısaltılmış referans linkini yapıştırıyorum. Aynı işlemi diğer satır için de yapıyorum. Ve yazımız artık hazır. Post butonuna basarak yayınlıyorum. Makalemiz yayınlandı. Zamanla insanlar alanımızı ziyaret ederek kilo verme ile alakalı yazımızı okuyacaklar. Makalemizin içindeki tanıtımını yaptığımız ürün linkiyle alışveriş yaptıklarında komisyon kazanacağız. Digistore24.com kazandığımız komisyonu Türkiye'ye EFT yapıyor. Ödeme ayarları kısmından ödeme metodu kısmını uluslararası banka transferi olarak değiştirin. IBAN numaranızı girin ve bankanızın SWIFT kodunu girin. Bankanızın SWIFT kodunu Google'da bulabilirsiniz. Bundan sonraki işlemler size kalıyor. Eğer zekanızı kullanırsanız en iyi soruları sorup en uyumlu makaleleri yazıp en kazançlı ürünlerin tanıtımını yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.